Hobim L R F kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir balık avına geldik. Ee, kanoyla hızlıca açıldık. Mustafa da kardeşim var, bana eşlik ediyor. O şu an kürek çekiyor. Ben de hemen malzemelerimi hazırlayıp ava başlayacağız. Hava çok soğuk. Bu havalar artık son levreğin aktif olduğu havalar. Bundan sonra nazlı vuracaktır. Umarım güzel bir av olur da videoyu yüklerim. Verimli bir av olur umarım. Turna için gelmiyoruz. Bunu hep söylüyorum. Ama turna denk geldiği zaman tabii onu da e, keyifle çekiyoruz. Yakala bırak yapıyoruz. Bakalım bugün güzel balıklar yakalayabilecek miyiz? Eğrekkaya'nın balıkları biraz küçük. Bakalım bu meranın, buranın avı nasıl olacak? Biz de merak ediyoruz bu soğuklarda. Biz hazırlanalım. İnanılmaz bir soğuk var. Güneş geliyor. Güneş gelene kadar şöyle renkli, göz alıcı yemler kullanmak istiyorum. Strike Pro'nun şöyle glow'lu bir yemini kullanacağım. Evet. İlk önce spin, light spin'le başlıyorum. Bunun da sebebi ağır yem takmak. Ağır yem kullanmaktan dolayı. Su bayağı çekilmiş her yerde. Bakalım Mustafa kardeşimle beraber neler yapacağız bugün. Güzel heveslerle geliyorsunuz böyle avlara ama önemli olan balığın da vurması. Balığı yakalamak. Birkaç saatlik böyle bir av yapacağız bugün.
Light spin'im adına e, hemen bahsedeyim. Crossfire yüz seksen santimlik üç on beş gram atarlı bir kamışım var. E, tam bot ve kano için ideal bir boy. Sienna iki bin beş yüzlük bir makinem var. Aslında bu spin makinesi de olabilir. Ama yapısı olarak küçük olduğu için tercih edebiliyorum. Arkadaşlar Mustafa bir balık yakaladı hemen. Şöyle göster bakalım bir tık daha.
İyi kasıkta.
Yaklaştır şeye doğru. Buraya doğru kolunu uzat. Heh. Aynen.
Çok yakışıklı.
Sal bakalım.
Hadi git. kırk santim ol gel.
Aynen.
Görüşürüz.
Çok güzel. İşte bu. Böyle olduğu zaman biz mutlu oluyoruz arkadaşlar.
Bunun için geldik.
Böyle.
Çok iyi ya.
Böyle olduğu zaman keyfimiz yerine geliyor işte.
Vallahi.
<laughs>
Şu an <laughs> geri dönebiliriz. <laughs> Bu arada hızlı aksiyona vurdu.
Ha.
Hmm.
Deneriz. <laughs> Hop. Nasıl eğrimi?
Oo, gayet iyi. bir seksen için süper hatta.
Değil mi?
Aldım.
Aldın mı?
Ve güzel aldım.
Harbi mi? Evet, Mustafa aldı, şöyle göstereyim.
Bunda mı lan bu? Yüzeye çıkıyor.
Bakalım ne aldın Mustafa.
Of, levrek güzel basıyor. Ay, çok özlemişim.
Hadi bakalım. Darısı başımıza.
<laughs> İnşallah.
Güzel, büyük gibi sanki. Değil mi?
İyi iyi. Uf.
Ben göremiyorum güneşten ama sen artık idare et Mustafa.
Yutmuş.
Ama sanki büyük diye.
Yok, gene daha deminkiyle aynı. Özlediğimiz boylardan. Ama hayvan çok basmıyor sanki, bana öyle geldi.
Soğuktan mı acaba?
Olabilir. Şöyle. Ben size koyayım balığımızın güzelliğini.
Hadi bakalım, balıklar görünce affetmiyor bence. Ne dersin?
Çok güzel, yakışıklı bir balık. Çok özledik bunları. Cidden şöyle bir gözünden öperim. Zümrüt gözünden. Hadi bakalım büyüt. Büyüt.
Büyük mü?
<laughs> Heyecandan <laughs> büt büt de gel.
Büyü de gel ha.
<laughs> Yeni sloganımız.
Limon ikiye aldı.
Limon ikinciyi aldı. Hadi bakalım. Bakalım. Kırmızı kafa ne yapacak? Turuncu kafa mı diyeyim artık?
Ne?
Benim ya.
Vallahi bugün pek şanslıyım sanki ha.
Ne güzel işte. Uzun zamandır yok gelmemiştin. Keyfini çıkar.
Aldın mı?
Aa aldım. Ama ama ne aldım?
Oo, balık zıpladı. Hemen atıyorum.
Of of ama ne aldım var. Allah! Mustafa gitti ya.
Gene mi?
Oğlum bu başka bir şeydi lan. Oğlum bu güzel bir şeydi ya.
Orada balık zıpladı bu arada senin çektiğin yerde.
Hayır oğlum bu başka bir şeydi ya sanki Mustafa.
Turna olabilir mi? Sabah suyu olur mu olur vallahi.
Değil.
Büyük.
Levrekse de çok büyük bir levrekti Mustafa.
İri levrek.
Takıldı zannettim oğlum.
He, fark ettim, çekmedin çünkü.
Vallahi tak çek çekemedim ki.
Hadi.
Ama çok... Aha Mustafa Mustafa Mustafa.
Evet evet. Zıpladı orada. Çek at.
Gördün mü? Gördün mü?
Balık var şu an her yerde ya.
Burada şu an balık avlanıyor bence de.
Of.
Aldın mı?
Aldım.
Vallahi çok iyi ya.
Oo, güzel. Çok güzel basıyor. Allah, çok özlemişim.
Mustafa aldı.
Sen de alacaksın. Acaba limon farkı mı bu ya?
Tabii görünür ya.
Hiç basmadı lan.
Basar basar.
Dümdüz geliyor şu an.
Benim az önceki çok büyüktü ya.
Of.
Bu da güzel. Bu kötü boy değil.
Küçük ya. Küçükler, küçük ve deli olanlardan.
Küçükse sal.
Çizgileri çok az geliyor yalnız Erekkaya'dan sonra. Oo, bu kara kara çizgili olanlardan.
otuz üstü değilse bu sal gitsin.
Yok değil.
O zaman sal.
yirmi.
Tamam, sal. yirmi, yok yirmi iki falan var o.
Limon farkını yarattı. Hop.
Limon ikidir. Mustafa'yı güldürüyor. üç mü oldu bu?
üç galiba.
Harikasın.
Sayı önemli değil şu an, ben keyifliyim.
Keyif güzel. Ama ben de bir tane o neydi ama bilmiyorum Mustafa. Aha aldım.
İri levrek.
Aldım arkadaşlar. Aldım.
Büyük levrek onlar işte.
Aynen. İşte bu güzel.
Kış levreklerini bulduk, aradığımız balıkları.
Güzel. Bu da çok basmıyor ama.
Bunu salıyorum.
Harika ya.
Vallahi çok şükür özlediğimiz avı.
Ohohoho. <laughs> Oo iyi iyi iyi.
Güzel güzel.
Güzel. Ohohoho.
otuz var mı?
Bilmiyorum, varsa zaten cepteyiz. Dur bakayım. Güzel bir boy ama.
Ben eldiveni çıkaracağım valla.
Şu nasıl? Mustafa bak bakayım otuz var mı?
Yok yirmi beş. Küsürlü bir şey ama kalın balık. Güzel balık.
Çok iyi.
Eğrekaya'nın balığı çok ince. Buranınki gözüme aşırı kalın geliyor. Şu an.
Değil mi?
Balığın yerini de bulduk.
Ahaha. İşte arkadaşlar balığımız.
Özlediğimiz perchler.
Özlediğimiz perchler gerçekten. Aa, harika. Bunlar tabii seneye hazırlanacak artık. Bunlar bir tık daha küçük. Bunlar seneye otuz otuz dört olur. Bunları bu sene bırakalım. Seneye av yapalım inşallah. Ee, bir iki hafta sonra bunları da göremeyeceğiz çünkü. Bunlar da yatacak artık. Harikasın. Hadi git bakalım. Rast gelsin. Böyle olunca keyifli oluyor işte Mustafa.
Vallahi. Sabah suyu
Sabah suyu iş yapar mı demiştik videomuzda.
yapıyormuş.
Yapıyormuş. Oh, güzel.
Güneş de ısıtıyor. Şu an çok keyifli.
Adrenalini aldım. Haydi bakayım, al da gel bakayım Zümrüt.
Dur, dur, dur.
Dostlar Mustafa bir turna aldı. Küçük kalem turna. Göster şöyle sol taraftan yanına. Hayır sol, solunda solunda Mustafa.
Yemi bir sökeyim. Elime takacak diye korkuyorum.
Sol tarafından Mustafa. Orası sağ ya.
Ha. Şöyle.
Heh. Bir tık daha göster.
Minicik.
Heh.
Lı.
Hadi gitsin gitsin sağ.
Elimi sümük etti hep. Elim dondu.
Güzel bir av geçiyor Mustafa. Turnasını da aldı küçük.
İndiriyorum. Arada bir duruyorum, teli açıyorum, indiriyorum.
Oynağın sesini duydun mu?
Sen de duydun mu? Aldım. Of, aldım.
Süper.
Güzel bir boy. Gerçekten
Hadi bakalım. Kepçeyi açayım mı?
keyifli bir boy. Vay be. <laughs>
Durdum durdum. Oo. Güzel. Kalın bir balık.
Evet.
Çok kalın. Vay yavrum. Of of of. İşte bu otuz.
Durdum durdum. Durdum durdum.
Turnayı vurdun gözünden.
Vallahi vurdum ha Musti. Çünkü bu kamışı bu öttürüyor.
Aa, bu kalınlığa bakar mısın? Vay maşallah. Alacaksın mı? Bu alınır bence.
Alacağım. Alacağım alacağım. Bu balığı alacağım arkadaşlar. Bir bakın. Allah aşkına siz söyleyin, alınmaz mı? Şuna bir bak. Dokunsana bir ekrana Mustafa. İki defa. Şuna bir bakın ya. Takoz takoz. İşte bu. Aradığım boy bu. Bunu alırım işte. Süper.
L R F'ye gelse ne biçim öttürür var ya bu.
Vallahi bunu bile öttürdüm Mustafa. Artık L R F'yi düşünemiyorum yani bu balığı.
Vallahi.
Gerçekten Allah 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 harika bir boydu. Haydi bakalım. Rast gelsin. Böylelerinden alabiliriz.